KANLI BÖĞET yine bildiğimiz gibi ilk tanıttığımızda burası bakir bir alandı. Ee, biz tanıttıktan sonra şu anda e, turizm tavan yaptı burada. Yolları yapıldı vesaire ama hala trafik sıkıntısı ve çöp e, büyük bir tehdit oluşturuyor burada. Evet, Kanlı Böğet'i ilk bakir tanıttığımız günlerden bugünlere geldi. Şimdi artık Kanlı Böğet'in ziyaretçileri oldukça çok fazla. Evet, Kahramanmaraş Andırın'da Emirler Köyü'nde bulunan Kanlı Böğet'teyiz. Kanlı Böğet'in ilk tanıttığımız günkü halinden eser yok artık. Çünkü her yer insan. Bu gördüğünüz insanlar ne yazık ee, hem burayı ziyaret ediyor ama hem de kirletiyorlar. Onu da belirtelim. Evet, Kanlı Böğet o bakir günlerini ne yazık kaybetti artık. İlk tanıttığımız günden bugüne geldi.
Bir alttan atla, bir alttan.
Kanlı Böğet'in suyu o kadar soğuk ki şu anda atlayıp atlamamak ya da girip girmemek konusunda tereddütteyiz.
Atlama, bir keşif yap, böyle atla.
Gerçekten çok soğuk bir suyu var Kanlı Böğet'in. Evet, Fatih Bey ilk atlayanlardan biri oldu. Ve Kanlı Böğet'teyiz, yüzüyoruz. Kanlı Böğet'teyiz ve Kanlı Böğet'te sırasıyla o buz gibi suya atlamaya çalışıyoruz. İnanın o kadar soğuk ki donduruyor insanı. Evet, arkadaşlarımız şu anda başladılar. Nasıl? Sıcak mı su? Çok mu sıcak su? Çok sıcak. <laughs> Evet, şu anda buz gibi, emin olun. Kırbaçla dayak yemiş gibisiniz suya girdiğinizde. Kanlı Böğet'teyiz. Evet, Kanlı Böğet'i ilk tanıttığımız günden bugüne oldukça yoğun bir ziyaretçi trafiği var. İlk tanıttığımız günlerde burası oldukça boştu. Ama şimdi maşallah insanlar doldurmuşlar burayı. Bu buz gibi de olsa suda insanlar ve Kanlı Böğet'te yüzüyoruz. İnanın su buz gibi, yani neredeyse e, donma derecesinde. Suya girdiğiniz anda yüzünüze bir kırbaç darbesi yemiş gibi geliyor. O halde de keyfini çıkarıyoruz. Kahramanmaraş Andırın'da bulunan Kanlı Böğet'i. Daha doğrusu burası e, neden Böğet denmiş onu da hemen söyleyelim. Geçmiş yıllarda burada e, Ermenilerle yaşanan iç savaşlar nedeniyle buralarda bayağı bir çatışmalar olmuş ve bu dereden kan aktığı söylenir. Ondan dolayı buraya Kanlı Böğet ismi verilmiş.